Narinim, canım eşim. Ne kadar güzel bir yerdeyiz değil mi? Manzara, şömine. Ama benim en güzel manzaram sensin. Narin.
Adımı söylemek hoşuna mı gidiyor?
Yok la, kalk bir çay koy da içek.
Ya çay mı? Mazlum.
Efendim aşkım.
Bak şuradaki odundan farkın yok. Odun gibi yanasın Mazlum. Odun gibi.
Vay maşallah maşallah maşallah.
Mazlum nasıl mı?
Seni anan benim için doğurmuş canım. Aşkım.
Bu arada elini ver canım, bayramını kutlayacağım.
İyi bayramlar.
Ay.
Senin de bayramın kutlu mutlu olsun. Para da mı istiyorsun? La benim hayatım senin hayatın.
Aşkım bir bayramda yine bayramda da mı 100 lira ya?
Oğlum burada 30 tane 100 lira var lan.
Teşekkür ederim. Al sen de bunu.
Lan!
Hayır. 200 lira benim bayram harçlığım.
Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler.
Narinim, aşkım, bir tanecik eşim.
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Seni çok seviyorum. Nasıl ne yapıyorsunuz lan? Ne lanı lan? Lan sensin oğlum. Canım eşim benim.
Bırak.
Kurban olurum.
Hayır.
Neyi bırakacağım?
Eline.
Ay!
Bırak.
Sen de benim aslan babam.
Tamam olsun. Bırakmıyorum.
Annem.
Ben Mazlum'un eşiyim.
Oh kurban olurum sana, gel aşkım. <laughs>
Bırak. Ah, kolluyorum.
Tamam.
Hayırdır, nereye gidiyorsun canım?
Arkadaşlar bekliyor, dışarı çıkacağız aşkım.
Arkadaşlar bekliyor, dışarı çıkacaksın. İzin aldın mı benden?
İzin almam mı gerekiyor aşkım?
Evet, izin alman gerekiyor. Gidemezsin.
Ya nasıl gidemem, nasıl gidemem ya, nasıl gidemem?
Neyse bir düşüneyim bari.
Düşünme, düşünme, al bunu da düşünme fazla.
<laughs> Tamam, gidebilirsin aşkım. Yolun açık olsun, geç kalma fazla.
Nasıl geç kalma? Biraz geç kalabilirim ya. Biraz geç kalırsam eğer.
Tamam, tamam.
Yani biraz, biraz fazla değil.
Tamam, tamam, tamam.
Biraz geç kalabilirim.
İstediğin saate kadar kalabilirsin.
Tamam haydi, haydi görüşürüz.
Lokur mutez kuştum, avakali da şuştum.
Vay ne oldu bu Narin Hanım? Millet var ya yarım saatte yapıyor. Sen sabah girdin, akşam olmak üzere neredeyse hala bitiremedin ya.
Kim yarım saatte yapıyor Mazlum?
Bütün kadınlar yarım saatte yapıyor.
Kim yarım saatte yapabilir bu işi?
Ya çalışkan kadınlar yarım saatte yapar, sen sabah.
Ben tembel miyim? Çekil git başımdan.
Tamam şaka yaptım ya. Seni yemeğe götüreyim, hadi kalk hazırlan, bugün içimden geldi, hadi içimden geldi gidelim.
Yani yemeğe götürmek için bugünü mü buldun? Biliyorsun ya gelemeyeceğimi. Bana diyorsun ki kalk seni yemeğe götüreyim.
Fırsat bu fırsat, şansını kaybettin. Bugün gelseydin giderdik, yoksa gidemeyiz.
Çekil git bak ha, çekil.
Lokur mutez kuştum, avakali da şuştum.
Kaynanaya gidek mi? Buri revi yiyek mi? Vay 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 vay.
Allahu Ekber.
Jina mana.
Hadi hadi hadi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Mazlum yavru bunlar, yavru kuşlar.
Maşallah maşallah maşallah.
Canlarım, sizi nasıl yiyeceğim şimdi?
Wow! Bu tembel kadın yemeği de.
Tembel kadın yemeği mi?
La ama bu tembel kadın yemeği olur mu? Hem izleyenlere soruyorum hem sana. Sence bu Uğur revi mi yoksa Hur Uğur revi mi? Afiyet be.
Lo kurmu tez kuştum, ava keli da şuştum.
Yeter ya, yeter. Dünya alem eşine robot süpürge aldı, bir sen bana almadın. Hak etmiyor muyum ben? İki çocuğu sabahtan akşama kadar 5 sefer evi kirletiyor. 5 sefer ben bu evi süpürüyorum. Yani benim de evimde şöyle koltukların altına girip dip bucak temizlik yapan bir robot süpürgem olmasın mı? Benim de Ayşe Fatma Hayriye'm olmasın mı?
Çok mu istiyorsun? Ya sana robot süpürge kurban olsun. Ama bak şöyle yaparız aşkım, biliyorsun elim sıkışık. Geçen ay sana aldığım altın künye var ya, kuyumcuya gideriz, onu bozdururuz. Sana robot süpürge alırız. Ayşe de olur, Fatma da olur, Hayriye de olur. Evini de tertemiz yapar sana bebeğim. Olmaz mı?
Aslında aşkım çok gerek yok ya. Bence robot süpürge tembel kadın işi.
Nasıl?
Ben vazgeçtim.
Hadi ya.
<laughs> İstemiyorum, yok.
Aha da evlilik yıl dönümü günü bitti. Kalk, kalk çabuk. Çay koy. Neydi o hal öyle evlilik yıl dönümü diye? Çabuk çayımı demle.
Yazıklar olsun be. Her şey bir gün için miydi? Yapmıyorum.
Lo kurmu tez kuştum, ava keli da şuştum.
Sabahtan beri burada çamaşır katlıyorum. Kimse demiyor öldün mü kaldın mı? Oruçlu oruçlu. Her gün iki makine çamaşır, iki makine çamaşır. Yeter. Sabah kalk temizlik yap. Çocukları okula gönder. Gel otur, bir de kimse sana yardım etmesin. Mecbursun değil mi Narin? Mecbursun.
Komutanım çamaşır grubu, bulaşık grubu, oyuncak grubu ve yatak grubu emir ve görüşlerinize hazırdır.
Lo kurmu tez kuştum, ava keli da şuştum.
Ya bir dakika beklemeyin ha. Yani şurada bir dakika beklemeyin şu trafikte. Başlayacağım yapacağınız işe ya. Lan oğlum ben buradan geçiyorsam demek ki mecbur kalmışım. Yani bir saniye yol versen ne olacak ya? Bu mu lan senin trafik? Lan konuşma.
Mazlum sana bir şey hatırlatayım mı canım? Adam gideli bir hafta oldu. Camlar kapalı, sesin gitmiyor. Sesin sadece ben duyuyorum. Artistliğin kime yavrum?
Dua etsin gitti. Dua etsin. Dua et, dua et gittin.
Eminim dua etmiştir.
Lo kurmu tez kuştum, ava keli da şuştum.
Narin. Kalk bana çabuk bir bardak su getir. Çabuk kalk kalk kalk.
Bak bana öyle emir verme abim, burada söylerim seni ha. Abi bak nasıl konuşuyor benimle, görmüyor musun?
Narin erkeğindir, kocandır. Kalk bir bardak su getir.
Senin Allah'ına kurban kayınço.
Abi!
Mazlum ben bu sesi biliyorum, kalk su getir. Kalk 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 kalk.
Kalk lan kalk, beraber alalım.
Lo Tez kuştum, ava keli da şuştum.
Oo, erkenden yemekler yapılmış, ellerine sağlık. Sana bir şey söyleyeyim mi? Kurt gibi acım. Bir an önce ezanın okumasını bekliyorum.
Gel gel, sana afiyet şeker olacak şeyler yaptım. Gel bak.
Bu ne lan?
Sen bilirsin. Fark etmez, bilmiyorum. En çok sevdiğin 3 şey. Bıktım ya şu yemek derdinden. Eminim bütün kadınlar da benim gibi bıkmıştır. Arıyorum seni, ne yemek yapayım diyorum. Bilmiyorum. Fark etmez, sen bilirsin. Al sana bilmiyorum. Fark etmez, sen bilirsin. Afiyetle ye.
Ya tamam da aç mı kalayım?
Aç kal.
Öleyim mi ben?
Lokur tez kuştum, ava keli da şuştum.
Ey Mazlum Efendi, sen benim adımı mutfak dolaplarına yazıp sürpriz mi yapmıştın? Gör bak sürpriz şimdi nasıl oluyor. Sürpriz öyle yapılmaz, böyle yapılır. Adını arabalara yazdım mazlum. Öyle olmaz sürpriz, böyle olur canım.
Mutfak dolabıyla araba bir mi?
Bir bir. O benim evim, bu da senin evin.
Nasıl geçecek bu?
Git yıka, bana ne? Ben silmedim mi?
Lokur tez kuştum, ava keli da şuştum.
Ya ne oldu bu korna sesi? Bas bas bitmediler.
Tamam da adamlar evleniyor. Düğün konvoyu bu. Düğün konvoyunda kornaya basılır. Sen basmadın mı kornaya? Bas bas demiyor muydun bana kornaya?
Eyvallah, bir bilseler başlarına ne gelecek Mazlum Efendi. Bir bilseler. Bir de çok güzel bir şeymiş gibi kornaya basıyorlar.
Niye, ne gelecek başlarına? Senin başına niye bir şey mi geldi?
Allah biliyor başıma ne geldi.
Ne geldi başına lan? He? Evlendiği zaman kornaya bas diyordun. Bip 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 bip. Mahalleyi ayağa kaldırdık kornayla.
Ben mi bas bas diyordum sana? Sen kendin basıp duruyordun. Basmasaydın. He, şimdi böyle mi oldu?
Keşke o kornaya basmasaydım. Keşke o korna bozulsaydı, o kornaya basmasaydı. Vay ne sarık.
He, yok valla. Keşke araba bozulsaydı, ilerlemeseydin. Orada sabit kalsaydık günlerce, haftalarca.
Ne yaptın? Bitmedi mi yemeğin? Açlıktan öldük ya.
Bitti, bitti, şimdi bitti.
Ne yaptın?
Pilav üstü taşlık yaptım.
Tembel kadın yemeği.
La bu da mı tembel kadın yemeği?
Hepsi tembel. Ya ne zaman doğru düzgün yemek yapacağım? Vallahi açımızdan öldürdün bizi ya.
Mazlum yeter ha, yeter. Abi yeter, bir şey söyle. Ne yemek yapsam tembel kadın yemeği diyor. O gün kartı da istedim, kavga çıkardı, vermedi.
Vallahi Narin, ne yalan söyleyeyim, bu basit bir yemek, tembel kadın yemeği.
Ne oldu?
Kart konusunda da adamın yiyeceği yemeği kalmadı. Yeter artık, adamı sömürdün bitirdin.
Lan birdiniz, iki oldunuz, ikinize de saldırırım ha.
Maç bileti alamadık. 2 tane bilet alamadık. Adamın kartında para yoktu.
Ya sen onun misin?
Sen kardeşimsin, o da çocuğunun kardeşi.
Az harca biraz.
Zıkkım idin.
Yeter.
İkiniz de zıkkım idin.
Oo, cinamala, perdelale. Neler yapmışsın sen böyle, ellerine sağlık.
İşte köfte yaptım canım.
Oo, nasıl yaptın? Tek başına yaptın, sen yaptın.
Evet. Hem de geceden yaptım, buzluğa attım, bugün de pişirdim. Ne kadar hamarattım.
Yalan söylüyorsun, yalan. Dün gece görmedin mi annenlerden kalktığımız zaman? Annem buzluğu açtı, poşeti çıkardı verdi sana.
O poşetin içinde başka bir şey vardı.
Nasıl bir şey vardı?
Buzluktan şey annem ne verdi bana? Ya ne olmuş ama niye hevesimi kırıyorsun aşkım ya?
Neyse tamam, bir şey olmaz, hadi pişirmem bile.
Allah Allah, herkes annesi veriyor.
Güzel.
Ne olmuş?
Bugün menüde içli köfte var, kutilk var, kutilk.
Kıtır kıtır kıtır.
Narin kalk bir çay koy da içelim ya.
Bacının evinde bana mı söylüyorsun Mazlum? Ben yaparım kardeşim.
Ya senin elin o çaya değmezse o çay güzel olur mu? Ben senden istiyorum ya.
Ya sen niye öyle söylemiyorsun? İki çaydanlık demlerim sana canım benim.
Hadi yap da iç.